Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Survival'ın on birinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Demir var. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar evet, bugün on birinci bölüm oldu ve hop şöyle şunları da kapatayım. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> sandık odamızda yaptık Allah'a şükür on birinci bölümde.
<chuckles>
Ee, olsun. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar, ben video dışında arasında sandıkları getirdim, taşıdım ve gördüğünüz gibi tabii bakın efsane gözüküyor. Fenerler falan çok güzel oldu. İşte detaylar falan gördüğünüz gibi. Evdeki bütün sandıkları da boşalttım. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapacağız? Biliyorsunuz geçen bölüm dedim Nether'a gideceğiz, netherite set olacağım falan filan dedim. Ama tabii ki zor onun netherite set olmak. Biliyorsunuz oyunda en nadir bulunan şey maden. Değil mi Demir?
Neredeyse, evet.
Elmastan daha zor bulunuyor. Bugün arkadaşlar ondan netherite set olacağız. Umarım oluruz tabii ki, bilmiyorum ama deneyeceğiz en azından. Yataklarla yapacağım. Olmadı verimlilik beş kazmayla kaz kazarım yani. Servet de bir, hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar Netherite'da. O yüzden servetin de bir etkisi yok. O yüzden sadece yatak patlatacağım. Şimdi birazcık ben gideyim koyunları. Evet arkadaşlar, Demir de hala kalesini bitirmedi. Doğru duydun.
<chuckles>
Demir bu bölüm bitecek mi? <laughs>
Yani içindeki chest odasını yaptım. İçini düzenleyip dışını düzenleyeceğim.
Ha dur, seni ziyaret edeyim.
İki tane cam şişe çıktı.
Vay. Vay. Arkadaşlar Demir'in kalesi de bitmek üzere galiba. Burada katırayı var.
Yani evet. Gel.
Özentisi.
<chuckles>
Oo, yağmacı bize ateş ediyor mu?
Evet.
Et bakayım. Etmiyor.
Bekle. Yakına gel.
Heh.
Bak.
Arkadaşlar kulede okçuları bile var Demir'in. Okçuları.
Ya.
İyi düşünmüşsün.
Gel. Daha burayı yeni bitiriyorum.
Oh. Avizelerimiz tamam. Sandık odasını yapıyor arkadaşlar Demir.
Kalmış böyle. Evet.
Vallahi bence çok güzel olmuş. Olmaya da devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Bayağı da büyük yani. Yeter bence.
Aynen.
Ama üst kata çıkılmıyor.
Seninki kadar falan. Üst kata bekle, üst kata çıkacaksın. Her yere patlatmış ya.
Aa, Netherite! Oha, dümdüz kazarken Netherite buldum. Arkadaşlar bazalttan çıkayım dedim. Bir tane. Allah razı olsun.
Vay, derinlerde saklı.
Ha. Arkadaşlar on dörtte kazıyorum. Bazalttan çıkayım dedim. Şimdi burada yatak patlatılmaz diye. Çok, çok biliyorsunuz patlatmıyor karataşlarda yüzünden. Abi, abi tam da oğlum ne oluyor? Nasıl nasıl? Tekli mi? Yine bu da tekli galiba. Abi ikinci buldum. Oğlum şaka gibi. Ben yatak patlatmıyorum. Bazalt iyiymiş. <laughs> Abi tam da yemin ediyorum hile. Lan Demir. Os.
<chuckles>
Arkadaşlar bu ne? Şaka gibi daha video. Üçlü mü?
Allah'ım. Bitti. Başlamadan bitti. beş tane yeter.
Hadi çık.
Oğlum dur lan biraz daha çıkar belki. Dur. Dümdüz kazmaya devam. Hadi lan. Ya karataşlar gidin ya. Heh. Gidiyoruz bazalttan yavaştan. Arkadaşlar kesinlikle on dörtte kazın. on dört efsane. İlk patlatmamda hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Neyse devam ediyorum. Bazalttan bir türlü çıkamadım çünkü. Oo, ikinci patlatmam. Çıktı. Şanslıyım lan bugün.
Evet.
Altıncı netherite. Dört tane de bir yapılıyor değil mi? Aynen. Daha bir tane yapabiliyorum. Oo, iki tane buldum. Güzel. Her yer lav ama ya. İnşallah üçlüsü. Aa, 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 aa. Şimdiden lav çıktı. Bir. İkili. Güzel. Arkadaşlar buralarda biraz F P S drop yiyorum. Kusura bakmayın.
Hı.
Lav gelip... Aa, netherite. Güzel. Bir tane daha buldum arkadaşlar kazarak. Yani şu lavlardan bir kurtulamadım ya. Yok mu düzlük lavsız bir yer? Bir tane daha buldum arkadaşlar. Tekli misin? Yapma be. Aa, ikili be. Yes. İkili misin? İkili. O da güzel. on iki tane oldu arkadaşlar. Yani üç netherite. Ee, ilk netherite'ımızı yapacağım şimdi. Altınları alalım şunu. Bir tane netherite. İşte bu be. İkinci netherite ve üçüncü netherite'ımızı da yaptık. üç tane netherite yaptım. Şimdi gidelim. Bunları basalım. Selamünaleyküm köylerim. Hoş geldiniz. Geldiniz. Hoppa, bir tane göğüslüğe bastım. Bir tane kazmama basıyorum. Bir tane de baltama basacağım. Ve üç tane netherite eşyam oldu valla. Oh. Valla şöyleyiz şu anda. Sete basamadık ama yani en azından eşyalarımız netherite olacak. Birazcık oldu yani. Yoruldum ama şimdi birazcık şunları tamir edeyim. Köylülerle takas yaparak ama. Arkadaşlar, on birinci bölümün devamı ile karşınızdayım. Bu bölümde yine netherite aramaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün yani <laughs> bir gün sonra çekiyorum bu videoyu. Dün üç, üç tane netherite bulduk. Onlarla yaptık. Şimdi bugün de full netherite set yapmaya çalışacağız.
Hadi bakalım.
Hemen videoya geçelim.
Çok zor.
Ee, bu bölüm arkadaşlar kalan netherite'ları bulacağım. Yani yaklaşık yirmi tane antik kalıntı bulmam gerekiyor. O yüzden arkadaşlar bugün aklımda bakın.
Çok
Barutum var. Şöyle gördüğünüz gibi bir tek sekiz tane. Bunlarla ne kadar T N T yapabiliyorsam yapacağım şimdi. T N T ile alacağım. Bakın kaç? on dört T N T. Geri kalanını yatak yapacağım. Bunlarla daha kolay bulurum diye düşünüyorum. Yani T N T ve yatak bilmiyorum artık. yirmi tane antik kalıntı bulmam gerekiyor çünkü. Yani bayağı lazım. Ondan önceki bölümde biliyorsunuz sandık odasını yapmıştık. Bakın çok güzel oldu ya. Çok kullanışlı oldu. Her şeyim burada. Aa, benim yedi tane T N T'm de var. yirmi bir. Mis, daha ne istiyorsun? Bugün şanssızım. Dün, dün kazarak bayağı bulmuştum. Daha hiç çıkmadı bugün. Aha çıktı. <laughs> Ay ay. Harbiden. Bazaltta düz kazın arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum. İki tane daha. Mis gibi. Kaldı on sekiz. <laughs> Hadi bakalım. İlk T N T'yi patlattım arkadaşlar. Oo, ilk T N T'den iki netherite. Let's go. Güzel güzel güzel. beş netherite'im oldu arkadaşlar. Kaldı on beş. Oo, buldum arkadaşlar. Ya, ha. İkili. Güzel. Yok mu devam etmem? Gaza geldim. Sürekli daha iyi bulunuyor bu arada arkadaşlar. Ay, kazmayla daha iyi bulunuyor ya. Şuna bakın. Yatağa matağa hiç gerek yok. Aa, buldum. Vallahi bakın kazmayla daha kolay bulunuyor ya. Bir tane. on kaç? on altı oldu. Bende iki tane var, on sekiz. İki tane daha bulmam lazım. İki tane kaldı. İki. O buldum. O buldum. Bir daha bağırdım çünkü şunu netherite sandım adı adına.
<laughs>
Bir tane buldum sandım böyle yan yana ama olmadı. Neyse. Kazmam kırılmaz umarım. Daha canı var. Oh be, sonunda arkadaşlar bitti. Vallahi bayağıdır arıyorum ya. Neyse bitti. on dokuz netherite'ım var. Evde de iki tane var, yirmi bir. Artık yeter de artar. Artık eve dönme vakti vallahi. Evet arkadaşlar, her şeyimi burada tahmin ettim. Bayağı bir şey de aldım burada. Gördüğünüz gibi kırk sekiz fener, kırk beş havuç ve kırk sekiz tane de cam aldım. Gelsin diye. Güzel güzel, bunları kullanacağız zaten. Dekorasyonlarda. Full, full easy, cam kasmadan buradan alıyoruz. Fener de hiç yapmıyoruz.
Evet, o kolay oluyor.
Evet evet bayağı kolay oluyor. Şimdi iki tane netherite hurdam var burada. beş tane buradan alıyoruz. yedi tane buradan alıyoruz. yedi tane de buradan alıyoruz. yirmi bir tane netherite hurdam oldu. Şimdi geliyoruz. Bakın burada altın parçalarım da var. Bunları da çevireyim. beş tane hop tek altınım oldu. beş tane netherite yapıyoruz ve gördüğünüz gibi beş netherite külçem oldu. Şimdi bunları gidip basalım abi. Her şeyimize bam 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 basacağım.
yirmi X P mi?
Oğlum.
Şu adını da değiştirelim bari.
Bu daha fazla ist-
<laughs> Yok yok. Birlikte değiştirince büyülür bir tane. Fark oluyor sadece. Kalıntılarla sar beni.
Evet arkadaşlar full artı full netherite set oldum. Kı-, kılıcımı yapmayacağım. Bir tane netherite külçem kalsın şimdilik. E, bunu kılıcıma güzel büyüler gelirse yaparım. Yani şimdilik kalsın. Bakın yirmi yedi level'da olmak üzereyiz. Kalıntılarla sal beni başarımını da aldık. Bakayım kılıcı ne veriyor? Alevden çehre iki. Yok kanka ben keskinlik beş bilmem neler istiyorum. Baya güzel şeyler istiyorum ben ona. Neyse ona bakalım, kılıca sonra basarız artık. Bir tane netherite'ımız kalsın. Oh be. Vallahi netherite işimiz. Ee, arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.